Allah.
Mandalina mı soyayım baba?
Ha,
Sever misin mandalinayı?
ben aldım.
Ha.
Sabah işi yapınca bunlar.
Sen öyle ne yapıyorsun anne?
Hı?
Biliyor musun bıçakları?
Ne?
Bıçağı mı biliyorsun öyle?
Ya biliyorum da bilmiyorum. Kesmiyor bıçak.
Kesmiyor mu?
Ha.
Soydum. Sana da soydum.
Ben ne yapacağım ona ne?
Ha, ne yiyecekler?
Sen ye ye.
Tamam.
Ben ne yapacağım onun için ben böyle hep bana yapıyorum böyle koyuyorum.
Oo.
Bakayım eşki mi tatlı mı?
Buz gibi.
Ben sonraki de ben karnım doyacak.
He?
Ben sonraki ben karnım doyacak.
Güzel.
Her narın içinde bir tane cennet suyu varmış anne. Duydun mu öyle?
Yok.
Hiçbir tane bile dökmeden yemek gerekirmiş.
Biliyorum onu duyduydum.
Ha, içinde bir tane cennet suyu varmış.
Allah.
Bak bakalım eşkim tatlı mı?
Ya.
Ekşi mi?
Eşki.
Ha, sever misin ekşi?
He.
Sevmezsin ekşi.
Al senin olsun.
Ana! Hiç sevmedin. Valla.
Vallahi eşki.